Merhabalar sevgili dostlar, hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuz sizinle Avalanche AVAX coin analizi yapacağız sevgili dostlar. Ee, Avalanche AVAX coin analizi yapalım. Avalanche AVAX coin yirmi beş dolar sevgili dostlar. yirmi yedi dolar direnç seviyesini yukarı kırabilirse Avalanche AVAX coin tekrar otuz dolar seviyelerinde doğru yükselebilir dostlar. Kritik destek seviyesi yirmi dolar seviyesinde, e, direnç üstü yirmi dolar, üzerine tekrardan otuz dolar seviyelerinde doğru yükselişte gelebilir dostlar. Bakın Avalanche AVAX'ın yirmi yedi dolar direnç seviyesinin üzerinde otuz dolar yolcusu bile olabilir Avalanche AVAX'ın. Yani biraz sabır lazım. O zaman ancak yükselişine de e, başlayabilir. Avalanche AVAX'ın otuz dolar yolcusu seviyesi. Bakalım bir daha bakalım odada. Avalanche AVAX coin haberlerine bakalım sevgili dostlar. Avalanche AVAX coin haberlerine bakalım. Sık ziyaret ediyorsunuz. Avalanche AVAX coin haberleri sevgili dostlar. Avalanche AVAX coin. Avalanche neden yükseliyor? Güncel AVAX değerlendirmesi. Avalanche AVAX son zamanlarda kripto para piyasasında dikkat çekici bir yükseliş sergiliyor. Bu metinde AVAX'ın yükselişini tetikleyen faktörler, teknik analizlerin ve gelecekteki potansiyelini konuşacağız. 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 Avalanche AVAX Coin'de nefesler tutulur, hareketlilik artabilir. Bitcoin yükselişiyle birlikte rüzgarı arkasına alınan Avalanche AVAX Coin kritik bir seviyeye açtı. Son fiyat hareketiyle altcoin'lere güven veren Bitcoin özellikle de Avalanche AVAX Coin'e güven verdi seviyesi. Avalanche AVAX Coin kritik seviyeyi açtı. Bu seviyelere dikkat. Kritik bir destek seviyesi devam ettikten sonra gaza basan Avalanche AVAX Coin elli dolar kırarak merak uyandırdı. Birkaç gün önce kırk üç dolara sarkarak hem yatırımcısını hem de ekosistemini endişelendiren bir düşüş yaşatmıştı seyirciler. Avalanche AVAX Coin'de zorlu süreç, fiyat nereye gidiyor? Bitcoin'deki kaos ortamından dolayı rotasını aşağı çeviren Avalanche AVAX Coin tekrardan yükselişe geçebilir mi? yetmiş bir bin üç yüz dolardan bu yana düşüş yönlü ilerleyen Bitcoin altcoin piyasasını yıkıp geçti sevgili dostlar. AVAX yatırımcıları dikkatli olsun. Fiyat tehlikeli bölgede. Bitcoin'in yetmiş bir bin doların üzerinde tutunamamasıyla geri çekilen Avalanche AVAX Coin kritik bir bölgeye geldi. altmış bir bin dolardan yükselişe geçen Bitcoin altcoin piyasasını hızlı bir hızlı bir şekilde yukarı taşımıştı. Bu hareketle yatırımcılar endişelendi seyirciler. Solcoin iki yüz dolara aştı. Gözler AVAX'a çevrildi. Meme coin furyasının her geçen büyümesiyle iki yüz doları geride bırakan Solana Solcoin Avalanche AVAX Coin için umut verdi. Piyasanın iyi bir ivme yakalaması eşliğinde uçuşa geçen meme coin'ler boğa sinyali verebilirsiniz. Avalanche çıkarsa yükselebilecek üç meme coin. Bilindiği üzere son günler Solana ekosisteminde inanılmaz bir yoğunluk ve para akışı söz konusu.
Ama İbra Avalanche ekosistemine dönerse hangi meme coin yükseliş yaşayabilir? İşte dikkat edin. Avalanche AVAX Coin'de nefes nabızlar tutuldu. Yükseliş sürecek mi? Yaklaşık üç ay sonra elli dolar bandına gelen Avalanche AVAX Coin volatil fiyat hareketlerine hazırlanıyor olabilir. Piyasanın yükselişini tam olarak adapte olamayan Avalanche AVAX Coin son fiyat hareketiyle e, yatırımcıları endişelendirdi seyirciler. E, yani durum böyle seyirciler. Her şimdi sırada Avalanche AVAX Coin'e CoinMarketCap'ten bakalım seyirciler. Avalanche AVAX Coin Coin Market Cap. Bakalım seyirciler. Avalanche Price AVAX Coin. Avalanche AVAX Coin yirmi beş dolar sevgili dostlar. Bir günde yüzde üç nokta seksen dörtlük bir yükseliş var. Piyasa değeri on milyar A B D doları, yirmi dört saatlik üç yüz doksan altı milyon A B D doları. Hacmi piyasa değerinde olsa yüzde üç nokta doksanlık yükseliş var. Dolaşımdaki arz üç yüz doksan dört milyon AVAX. Toplam arz dört yüz kırk üç milyon AVAX. Maksimum silah yedi yüz on beş milyon AVAX. Tamamen seyretilmiş piyasa değeri on sekiz milyar A B D doları şu an için. Yani benim Avalanche AVAX Coin hakkında söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Her şey sonra tekrardan hoşça kalın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bu analizimizi de bitiriyoruz. Avalanche AVAX Coin analizi yaptık. Sizin yorumları kırdık. Son durumuna baktık. Sohbet ettik, sohbet ettik ve bu videolar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir de dedik sevgili dostlar. Evet dostlar, hoşça kalın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Herkese iyi akşamlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, hoşça kalın, dostça kalın.